Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte parmaksız eldiven yapalım. 40 adet şişime ilmeğimizi attım hanımlar. Şimdi örgüsüne başlıyorum. Birlikte yapalım. Güzel bir model olacak. Çok da kullanışlı. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz oldu. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet hanımlar, lastik olacak parmaksız eldivenimizin modeli. Çok kullanışlı. Tam kış aylarına hitap ediyor. Birlikte örelim. Yumuşacık bir örgü olacak. İpim Ören Bayan'ın favori ip markası. Şişim de 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örgümüzde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani lastik yapacağız. Her iki taraftan bir düz, bir ters öreceğiz. Birlikte yapalım. Aşamalarını size söyleyeceğim. Ölçü de vereceğim hanımlar. Ne kadar yaptığımı ölçeceğim. Siz kendi elinizin büyüklüğü kadar diyeyim. Ona göre yapabilirsiniz. Biraz daha büyük veya biraz daha dar yapabilirsiniz. Küçük. Evet. İlk sıramızı yaptık. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. Yine ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak. Şimdi ters örüyorum. Düz, ters, düz, ters. Yani bir düz, bir ters yapıyoruz. Evet. Her iki taraftan da bir düz, bir ters yapıyoruz. Şimdiden kolay gelsin.
Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Evet. Bir düz, bir ters örüyoruz. Bu şekilde yapacağız. Örgümüzü her iki taraftan da aynı şekilde. Hanımlar, parmaksız eldivenimizi ördüm. Şimdi şöyle bir ölçelim. Evet, 15 santim gelmiş, yeterli. Şimdi kesme işlemini yapacağız. Şimdi kesme işlemini birer birer eksilterek yapacağız. Şimdi iki ilmeği birden aldım. Bir tane kesme işlemi yaptım. İki ilmeği aldım. Bir örüyorum. Bir tane ilmek oldu. Bir tane eksiltmiş oldum. Evet, ikisini birden örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapmış oldum. İki ilmeği birden alıyorum. Örüyorum. Bir tane kesme işlemi yaptım. Evet. Bu parmaksız eldiven ölçüsünü istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Genişliğini de yine aynı şekilde daha fazla sayı ile büyütebilirsiniz. El yapınıza göre, parmak uzunluğunuza göre ayarlayabilirsiniz. Benim bu yaptığım parmaksız eldiven çocuklar için. Büyükler için de dediğim gibi sayıyı artırıp boyunu da biraz daha uzun yaparsanız parmaklarınızın, elinizin ölçüsüne göre olur.
Çok basit bir eldiven modeli hanımlar. Çok rahatça yapabilirsiniz. Evet, parmaksız eldivenimizin kesme işlemini yaptık. Eldivenimiz bitti. Şimdi dikişine geçiyoruz. Çok basit. Şimdi şöyle şu yandan başlayacağız dikmeye. Baş parmak için yer ayıracağız. Daha sonra yine dikiş yapacağız. Birlikte yapalım. Şöyle hanımlar. Şimdi şuradan en başından başlayacağız dikmeye. Evet. Şurada bir sağlamlaştıralım. Şimdi normal dikişimizi dikmeye başlayacağız. İki parçayı birden dikiyorum. Yan dikişi olacak. Evet. Normal bir şekilde dikiş yapıyorum hanımlar. İki parçayı birden birleştiriyorum. Biraz daha dikeyim. 8 santim olacak. Şöyle bir iki iğne daha. Evet. Şimdi ölçeyim. Evet, 8 santim. Şimdi şöyle yapalım. 8 santim. Şöyle 2 santim kadar baş parmak yeri bırakalım. 10 santimden sonrasını yine dikmeye başlayacağız. Şurada bir Sağlamlaştırma yaptım. Evet. Şimdi ipimi şöyle yürütüyorum. Bakın şu boşluk kalıyor. Şurada. Evet. Buradan sonrası 10 santimden sonrasını yine şöyle <clears throat> kusura bakmayın hanımlar. Buradan sonrasını yine dikiş yapacağım. Evet, bir daha sağlamlaştırdım. Şu arası baş parmak geçiş yeri olacak. Göstereceğim şimdi. Evet hanımlar. Normal dikiş yapıyoruz. Her iki parçayı birden dikiyoruz. Evet. Şu ipliği de saklayayım. Hem de dikişimize devam edeyim. Evet. Dikişimiz bitti hanımlar. İpi buradan keseceğim. Parmaksız eldivenimiz olmuş oldu. Evet hanımlar, benim eller de çok iri değil. Bana bile oldu. Evet hanımlar.